Merhabalar. Bu bölümde Rumeli Hisarı'ndayım. Benim Köpek Öldüren romanımın geçtiği mekan, aynı zamanda Derviş Zaim'in ünlü bağımsız sinema yapımı Tabutta Röveşata filminin olduğu yerdeyiz, mekandayız. Yine kendi kendimi çekiyorum selfie gibi. Şu arkamda görmüş olduğunuz mekan meşhur Ali Baba'nın kahvesi. Yani bizim için 80'li ve 90'lı yıllarda orası bir üniversite gibiydi. İşte Boğaziçi Üniversiteliler, efendim Alman liseliler, Galatasaray liseliler, akademililer, ressamlar, deliler, solcular, <laughs> liberaller, yani her kesimden insanın buluştuğu ve İstanbul'un entelektüel şeyinin yaşandığı bir yerdeyiz şu anda. Boğaz'dayız. Birazdan döneceğim. Şimdi Ali Baba'nın kahvesi. Ali Baba da bizi yıllarca çok güzel idare etti. Yavrum, oğlum, soykırım çaylarına pasif kalmayalım çocuğum tarzı böyle bir konuşma şeyi vardı. Espritüeldi, her zaman güldürürdü. Bazen çay içerdik, kaçardık. <laughs> İşte Derviş Zaim'in filmine gelince, Tabutta Röveşata, Derviş bir senaryo yazmış. Ben mekanları tanıtacağım daha çok. Biz filmi anlayamadık onun yazdığı senaryodan. İngiltere'de bir kursa gitmiş, bir eğitim görmüş, bağımsız sinema üstüne. Biz anlayamadık aslında. Ya dedik bundan ne yapacak bu adam, kısa film mi çekecek? Fakat Ahmet Uğurlu yakın zamanda onu da kaybettik. Ahmet Uğurlu destek verince, bakın burası işte deniz. Boğaz'ın en güzel noktasındayız. Şimdi İskele'ye doğru gideceğiz. Film Ali Baba'nın kahvesinde geçiyor. Orada işte neydi o fakir araba hırsızı. Araba hırsızı demek de çok büyük haksızlık aslında. Evsiz olduğu için arabaların kapısını açıp içinde yatıyor ama arabalara da meraklı, affetmez. Bütün arabaların kapısını açabiliyordu. Şimdi şu İskele mevkiindeyiz.
Burası. Şurada Coşkun'un teknesi vardı. O teknede de konu geçti. Yani filmin içinde, hikayede vardı. Coşkun'u da kaybettik, gerçek insanlar. Burada Tuncel Kurtiz babayla ateş yakıp ısınıyorlardı. Sonra Tuncel Kurtiz filmin bir yerinde ben projeye inanmıyor ve projeyi terk ediyor. Şu köşedeler. Şurada Zekeriya büfe var. Oradan çıkma ekmek alıyorlar falan, espriler böyle. Hisar sahil. Tabii o bastığımız zemin yok şu anda. Bambaşka bir zemin var. Şimdi şeye doğru gideceğiz. Bu sırada Sarı ölüyordu galiba filmde. Adı Sarı olan biri ölüyordu. Çok ileride de Atina dediğimiz sandalların bağlı olduğu. Artık yok tabii. Kaldırımları yükselttiler ve o sandallar yok. Galiba evet, Ahmet Uğurlu oraya da gidiyordu. Şimdi şeye doğru gideceğiz. Asıl amacım filmin çekildiği mekanlar. Çoğu kayıp işte. Biraz Ali Baba'nın kahvesi biraz yaşıyor. Artık içimden bile gelmiyor oraya girmek. Tatlıcı oldu. Yeni nesil 2000'li yıllardan sonra, iktidar değiştirdikten sonra işte böyle daha çok Arap zevki, kültürü <laughs> hakim mekanlar oldu. Yine gemiler geçiyor. Gemilerin geçmesi hiçbir şekilde. Şurada camimiz var. Buradan da o cenaze kalkıyordu. Yine imamı falan bizim çocuklar oynadılar. Ama oradan musallat taşını kaldırmışlar. Caminin oradan. O da tarihi bir camiydi. Şimdi filmin geçtiği bir turizm hikayesi, bir tavus kuşu var. Tavus kuşu getiriyor fakat bizim karakter, ismi Masum olması lazım. Neydi? Unuttum ya. O filmi tekrar seyretmek lazım. Ben sadece amacım mekanı tanıtma. Derdim bu. Yani buralarda çekildi ama yani benim Köpek Öldüren romanım da mevzu olarak burada geçer. Biraz anılar da var, gerçek de var. Evet. Şimdi gidiyoruz. İşte Rumeli Hisar kalelerini arkada gördük. Evet, <laughs> bizim Ahmet Uğurlu'nun oynadığı karakter. Hata yapmak istemiyorum. Girip oradan o tavus kuşunu çalıyordu.
Yani değişmeyen tek şey var. Köprü, şu ilerideki şato, cami ve deniz asla değişmiyor. Denizimiz hep deniz. Yani denizi inşallah denizde doldurmazlar. Ama yani yeteri kadar doldurmuşlar bile. Daha ne diyeyim? İşte şimdi kaleye iyice yaklaştım. Kaleye de girerdim ama kalede şu anda bir restorasyon var. Restorasyondan dolayı giremiyoruz. Merhaba. Giremiyoruz oraya. Daha heybetli bir şekilde kaleyi göreceğiz şimdi. Gerçekten muhteşemdir yani burası. Bütün heybetiyle işte çıkıyor kale. Evet. O tavus kuşunu oradan çaldı. Derviş Zaim bu filmi büyük bir cesaretle çekti. Ezel Akay'dan destek aldı. Onun şey daha güzel anla Mustafa Praşava olması lazım kurgucu. Yani ondan da dinleyebilirsiniz filmin hikayesini. Adam evet kurguda filmi kurtarıyor. Fakat Derviş Zaim çok önemli bir şey yapıp hepimize yeni bir yol açtı ve bağımsız sinemayı Türkiye'de ilk denemesi diyebileceğim. Yani şeyin dışında, genel konseptin, ticari sinemanın dışında bir hikayeyle şey yaptı, damgasını vurdu. Gerçekten Tabutta Röveşata çok önemli bir filmdir. Peki, bugünlük benden bu kadar diyelim. Hoşça kalın.